Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte Bus simülatör oynuyoruz. Kaldığım yerden devam etmeyeceğim. Bus simülatör oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bus simülatör oyunu. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Bus simülatör oyunu. Şimdi sesi kısalım. Ses. Bunu da kapatalım, bunu da kapatalım. Çünkü Bus simülatör oyunu en sevdiğim oyun. Sizin de en sevdiğiniz oyundur umarım. Evet, bu otobüs simülatör oyununa 30 like gelirse yenisi ikinci serisinde yeni araba alacağım. Evet arkadaşlar, yeni araba alacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet, Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gidelim mi acaba? Ama oradan oraya 259 kilometre oluyor. Onun için mecbur gideceğiz. Biletlerimizi de hazırlayalım. O telif işte telif yememesi için şeyi kapattım, sesi kapattım. Biletleri bayağı pahalı edeceğim. Çünkü yorgunum. Yine gidelim. Oğlu, arkamızdan da bir kişi gelecek. Evet. Oyun oynuyoruz. Şirket sahibi. Tekirdağ Kocaeli satılan bile 3 tane satıldı. 280 lira. İyi para, hoş para. Hemen başlamak için de altınımızı harcıyoruz mecburen. 3 dakika içinde çıkmamız lazım çünkü. Şimdi kaydedip sesi açacağım az. O araba sesini açacağım. Şimdi çıkacağız mecburen, kaydedip çıkacağız. Ya da devam edelim. Ama şey açmamız lazım, o da doğru. Bir dakika girelim hemen. Sesi açmam için sesi açalım. Sesi açamıyoruz. Mecbur o zaman menüye mecburen çıkıp gitmemiz lazım. Ses önemli. Ses olmazsa oyunun tadı kalmaz değil mi arkadaşlar? Oyunun tadı kalmaz. Oyun oynayamazsınız. Hangisini açalım bir dakika bakalım. Hangisi?
Tuş kontrol. Ses efektleri yeterli ya da ses efektleri yeterli bizim için. Şimdi aynı şeye gideceğiz yine Tekirdağ Kocaeli'ye. Ses açtığımız için Tekirdağ Kocaeli yaptık. Biletlerimizi ucuz yapalım. 60 lira falan yapalım. O kadar yolcuların parası yok. Yolcuları çok alalım diye 60 TL ettik. İçecek, sosisli sandviç iyi gider. Kahve, çay ve simit. Bunlardan üçü pahalı. Onaylıyoruz. Şirket sahibi benim. İbrahim Kılıç gördüğünüz üzere. Ve gidiyoruz. Hemen başlıyorum. İşte bir saat yolcuların bekleyimli. Başla. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Evet. Oyunumuza devam edelim. Ne yapacağız? Bayağı ses açacağım. Açıyorum, açıyorum. Açıyorum. Ne oluyor? Siyah sana ben deli etme. Şimdi içeriden izleyelim arkadaşlar. İçeriden daha güzel. Hele bir koltukları ayarlayak dur. Abi ne yapak? Koltuklarda biraz öne çek ya. Abi böyle yüzümüzü de dik tutak, bu ne ya? Ha. Abi hoş ya. Ha. Tam da yolcular görürsün. Ha yürü. Şimdi farları açmayak. Şimdi yolcular açak. Klima açak. Bagaj açmayak. Şimdi gideceğiz zaten. Gidiyoruz. Girdik.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Evet.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Binin lan. Evet, bu güzel bir oyun mu yorumlara yazın. Bu da Battle Royale oyunu bu, Battle Royale.
Rota oluşturuldu.
En sevdiğim oyun yani. Geri geri gidelim. Aynayı açak şimdi çarpar. Aynayı hop. Tamam, şimdi ileri gidelim. Kız gibi değil işte boş. Diğerleri dönmedik. Zaten siz ana ekranı görmüyorsunuz. Ana ekrana görüyorsunuz. Bizim turizmimiz asla orta değil. Aha bagajlar açık. Fark etmesen bagajlar açık aracıymış. Yok.
Düzgün gidelim.
Rota oluşturuldu.
Evet. Aşamı para verir mi oğlum para? Bayağı yolumuz var arkadaşlar. Onun için uyumanızı rica ederim. Çünkü yolcular bile yattı bak. Maven bile bir bak. Maven git ikram yap la bir. İkram yapalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Siktir. İkram yap.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
İkram yap.
Afiyet olsun.
Şimdi çarpacağız bir yere. Bu ne izlemimizin istiyor mu? Al şunu. La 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 la. Firmasınız. Paramız mı var? Yolcu. Para ver alak. Mikrofonu açıyorum. Evet, otobüs şeyini kapattım ki sesimi duyun arkadaşlar. Evet. Abu taksi var ya arkadaşlar. Abu taksi. Abu kırmızı taksi var ya. Çok güzel bir kırmızı taksi. Merkezine henüz multimedya bağlayamadık hanımefendi. Paramız olsa bağlayacağız. Aman aman aman. Yesek arkamdan çarpacağız bir. Burayı açık hiç olmaz. Aman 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 aman, dur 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 dur. Burada nasıl çıkacağımı düşünüyorum şimdi. Mesela troll gidiş mi? Evet arkadaşlar, küfür ettiğim için bana bir yere kızmayın. Bunlar önümden çıkmıyor. Geç. Geç ne oğlum? Bir saat daha geçişsiz Allah Allah. Yan yana yükseliyor. Ben niye gaza basayım? Sağ sağ sağ. Aa yok, araba var orada. Araba çarpabilirim. Yer işte. 756 CB nedir? Bakma hele. Gaz ver gaz ver gaz ver. JMB JVB'miş. JVB kimdir? Anaymış mı? Nedir? JVB. 756 756. 756. Oğlum geçsene ulan, otobüs kalkmıyor anasını. Yani arkadaşlar otobüsün anasını ağlattık herhalde. Hiçbir yere de çarpmadım. Senin yüzünden şimdi yolcular geç geç getireceğiz mal gibi. La la la, şimdi çarpar ha. Ya gitsene. La yolcular şimdi diyecek, ben yolcular hizmetinizdeyim. Çarpacağız.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde.
Siktir ol git işte. Çarpar ama size ufak bir gaz yapalım. Yüzde ama. Yemek verince şey
Sağdan çıkın.
Wi-Fi nasıl açılıyor? Düğmeye basınca açılıyor. Daha Wi-Fi bağlanmadı Wi-Fi. İnternet bağlamamış hanımefendi. Para yok para. Para ver yapak. Bunda bu otobüsün kendisi 33 milyar. Biraz akşam oldu zaten. Yani dışarıya açalım. Bu neden ağzını içeride şey. Yolcuların derdine çekin. Arkadaşlar farma bakın gördünüz mü? Gelecekte bunlar çok güzel olacak. Bakın şimdi bir yere çeker. Bakın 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 bakın. Hızlı gidiyor. Bakın sağ sol yapıyor. Güzel mi? Bir yeni bir oldu. Putu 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 putu. İşte farların böyle animasyon yapabiliyor. Acaba ben ya basmıyorum. Bak otomatik olur yani yani o. Gördüğünüz gibi otomatik. Fara basılı tuttum yani yani oldu. Bak basılı tutuyor. <laughs> Gördüğünüz gibi nasıl oynuyor. Onun geçin arkadaşlar kapılara bak. Kapılar kapılar lazım. Buradan tek farlar gidiyor gidiyor. Gel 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 gel. Evet, evet, evet. Şoför çarpabiliriz. Tüv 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 tüv. Arkadaşlar yemek
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Hemen şuradan yapalım.
Afiyet olsun.
Diyor abi. Abi ne yaptı? Helal İbrahim abi yaptık. Şey yaptık. Yani işte yolcular yemek zıkkımlandı verdi. Oğlum yolculara öyle davranma davranma. Öyle davranırsan bize şey derler. Bir şey olmaz İbrahim abi. Yani tamam öyle olsun.
Bize bir su getir. Ha. Getirdi mi acaba? Aman. Evet, buradan bir şişeyim. Sağ ol. Su getir. Aha bak. Su içerken çarptım senin yüzünden ibne. Hoca da ki ne çarpsam lan. Yemek veriyor hemen kabahat ediyor değil mi? 115'ten gidiyorum. Araba bak, araba uçuyor abi. Abi hızlı gelme şimdi çarpar ha. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne adı nedir o? Ahmet mi ha? Bir şey olmaz Ahmet. Ya abi şimdi çarparsan bir şey olur. Abi bir şey olmaz vallahi. Vallahi bir şey olmaz. Ben de senin sana abi. Ya abi yani böyle de Ahmet Mehmet değilsen sen o zaman bir daha gelmiyor ya. Gelme hasta. Gelme. Gel buraya. La la la. Hadi sen şerefsiz şey. Bak geri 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 araba. Zırh zırh.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunuyor.
Kaç yolumuz daha var o.
Afiyet olsun.
Yolculara yemek vereceğiz, çarptık anasını. Bir dakika. Ben bu şarttan çıkamıyorsa sınacak. Amının oğulları, amının oğulları. Arkadaşlar bundan güzel şeyler istiyorsanız video beğenin. Like atın, abone olun. 10 aboneye doğru yaklaşıyoruz. Millet 1000 abone, 2 milyon abone yaklaşmış, 10 abone yaklaşmış. Hele yıkalsak hele yıkalsak. Acelemiz yok. Hele dur arkadaşlar biz arabamızı yıkıyoruz. Ondan sonra benzinimizi doldurak gidiyoruz. Bak. Otobüsü sokak. La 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 la. Otobüs kokuyor, ben kaçıyor. Otobüsümüzü yıkıyoruz. Evet. Tamam. Yolcuların üstüne kalktı anasını. Evet. Benzinimizi doldurak. Benzin doldurak öyleydi. Ters yönden indik ama mecbur.
Mazot alıyoruz arkadaşlar. Mazot. İbrahim abi mazot alıyorsan ama bize paramızı hiç vermeyeceksin. Abi bir ay bekle. 5 5 5 5 800 milyon veren. Hani 200 milyon vereydi. Ahmet beni sinir etme ha. Tamam İbrahim tamam. Gel sen de. Abi araba çalabilir miyim? Abi bu araba çalabilir. Oğlum bir araba sürmeyi bilmiyorum. Oğlum ben sinir etme. İbrahim abi tamam sinirlenme abi. Araba sürsen çarpacaksan bir yere yine. Abi ben sinir etme vallahi sinir ederim. Söylerim ha. Sinir etme. Oğlum bana da git git. Tamam. Araba gelirsen direkt atayım. Ama ben burada sen ne diyeceksin? Bir kayıyor aynen. Araba düzgün koyamadım oğlum.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Hadi yolcular. Yolcular yani mabuddan gitti yemek. Ana ben yemek yiyip geleyim. İşte arabada molada yemek yiyip gel. Bir. Bagajı açmış.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Evet. Abi neredesin? İşe değil mi? Yemek yedi. Aferin. Arabayı sürüyen ne varmış? Zıvıra zıvıra vites atıp gidebilir mi? Gel gene giderim hadi. Açmamışız. Abi iyi dayı. Hiç karkız gördüm lan. Abi bir tane kız var. Bir tane kız var. Abi ne yolda yakalamak kızı karkız var. Sesini ararak karkız İbrahim abi. Ahmet ben şimdi istiyorum. İbrahim abi hele yere git o. Hele git, hele sen yoluya bak. Bir de karı kız peşindesin. İşe mi bakıyorsun, karı kıza mı bakıyorsun? Sen bana bakmazsın.
Sağdan çıkın.
Ya hele yürü İbrahim abi ya, ben senin yürü. Oğlum sen şuna olacağı yerde ben sana vuracağım ya da sen vurursun. Ne oluyor? İşte ikimizden bir aynı. Oğlum her yere çarpıyorsan evde ben korktum herhalde. Ya ben mi korkacağım şimdi? Her yere korkup benim işte. Öyle malum karı şeyine de. Bakalım sana aşağı kapı açılmış. Kapı açılmış nasıl? Hele haydi haydi haydi. Ama kaç yol kaldı? 40 21 mi yol kaldı anlamıyorum sen. Amının oğulları. Ana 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 ana. Oğlum ben bu teke koy mu? Düzgün düzgün tutacağım, araba koy. Kaymıyormuş acaba? Oğlum. Bir tanesi yolcular kaymıyor. O iki kere kaymıyor. Hiç yolcuda %100, %6 niye? %100'ün artısı. Hiç düşmüyor. Evet arkadaşlar. Yolumuzun sonuna geliyoruz. Bu video 30 like gelse dediğim gibi yenisi gelecek. Onun için bu videoya beğenin, abone olun. Evet, abone olun arkadaşlar, abone olun arkadaşlar, abone olun. Aboneyim, abone, aboneyim, abone. Evet, yolumuza vardık. Hız limitimizi kapatalım. Ben hızlı gideyim bana bu şimdi çarparlar. Ama sen gelme, sen gelme, sen gelme. Siktir oraya işte.
Varış noktasına ulaştınız.
Ama o çak çak çak. Bir dakika, dur. Bir dakika. Geri gel anası. Ama o bir dakika arkasına gelersin. Hiç kimse yok burada. Ya söyle sen bana. Ne söyleme, hiç kimse yok. Boşu boşuna şey ettik. Evet arkadaşlar. Yolumuzun sonuna geldik. Bir dakika. Yolumuzun sonuna geldik. Bu oyunu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazın. Oyun güzel mi diye.
Bu videoda gibi 30 like gelirse yenisi gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Bende buradan yok.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı
Bye. Bus bitti.